Ekranların sevilen yarışması MasterChef Türkiye yeni bölümleriyle izleyicisiyle buluşuyor. Danilo Zanna, Somer Sivrioğlu ve Mehmet Yalçınkaya'nın jürisi olduğu bu programda yarışmacılar da izleyicilerin merak konusu oluyor. Peki, MasterChef Muharrem elendi mi? MasterChef Muharrem kimdir? Kaç yaşında ereli, Instagram hesabı var mı? Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. MasterChef Türkiye 2024-2025 sezonunda finalde Onur ve Kerem karşı karşıya gelmişti. Gecenin sonunda şampiyonluk kupasını kaldıran isim Onur olmuş ve MasterChef tarihine adını yazdırmıştı. 2025-2026 MasterChef Türkiye sezonunda jüri üyelerinde değişiklik olmadı. TV8 ekranlarında izleyiciyle buluşacak yarışmada önceki sezonlarda olduğu gibi şu üç usta şefin yer aldı. MasterChef Muharrem 28 yaşındadır, aslen Tokatlıdır, İstanbul'da yaşıyor. Yalnız yaşayan Muharrem'in ailesi de İstanbul'da yaşıyor. Muharrem 9 yıldır mutfak sektöründedir. MasterChef yarışmacısı Muharrem bir üst tura çıktı.